Evet siz biz kendi evimizi korumak için hırsız gelmesin, yangın çıkmasın, zelzele olursa evimiz yıkılmasın için Ayetül Kürsi her akşam okumalıyız. Hemen Resulü de okur da o gece vefat ederseniz diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mufur, günahlarınız affedilmiş olduğu halde ölürsünüz diyor. Elhamdülillah atalarımız namaza geliyoruz. Hemen Resulü müezzin veya imam okuyor. O, dinlemek okumak gibidir. Ayetül Kürsi de tesbih sırasında okuyoruz. E, Fatiha'yı okuyoruz yani. Ne kadar güzel adetimiz var. Bu adet, onu söylüyor. Tabii bir de diyor ki burada e, bundan başka huvallahu lezi akşam namazından sonra adet edilmiş memleketimizde. Başka ülkelerde yok. O gece ölse gene sabah okusa akşama kadar ölse, akşam olsa sabaha kadar ölse yine günahları mağfur, affedilmiş olarak ölür diye müjdeler var, hadis var. O da memleketimizde adet elhamdülillah. Sabah namazından sonra okuyoruz. Akşam namazından sonra da müezzin, imam okuyor. Ondan sonra Kafirun suresini okursanız küfre düşmezsiniz. İmanla sabit kadem olursunuz.